Merhaba arkadaşlar, bugün size Blox Fruits'te e, birinci denizde nasıl hızlıca para kasabileceğinizi e, göstereceğim. Aslında bunda e, yani birkaç tane taktiğimiz var arkadaşlar. E, yani birkaç taktikle hızlı bir şekilde birinci deniz için yani artık ne kadar para gerekiyorsa kasabilirsiniz. Yani arkadaşlar aslında birinci denizde yani böyle yani para kasmak o kadar da kolay değil ama yani mesela birinci deniz için mesela ateş meyvesi falan alacaksanız bunlar için kasmak iyi düşünüyorsanız bu taktikler sizin için işe yarayabilir arkadaşlar. Yani şurada mesela diyelim kum meyvesi de olabilir işte. Bu taktik sizin için, yani daha doğrusu bu taktikler sizin için e, daha kolay e, para kasmanıza yarayabilir. Şimdi arkadaşlar ilk tekniğimize hızlıca geçelim. Evet arkadaşlar, ilk taktiğimiz için e, burada gördüğünüz gibi donmuş köy oluyor Türkçesi. E, burada hani böyle karlı bir tane böyle ada gibi bir yer var ya. Şuraya şöyle gelmeniz lazım arkadaşlar. Bakın burada arkadaşlar şurada şöyle geliyorsunuz. Şu merdivenden şöyle tırmanın. Şöyle şöyle geldiniz. Bakın burada e, arkadaşlar böyle bir tane e, böyle görev verici var arkadaşlar. Bakın Yeti yazıyor, gördünüz mü? Yeti. Yeti görevini alın arkadaşlar. Bakın bu bize on bin para verecek Yeti görevi. Bunu onaylıyorsunuz arkadaşlar. Ee, onayladıktan sonra arkadaşlar bakın şurada ortada böyle Yeti var. Bu Yeti'yi kesmeniz lazım. Şu Yeti oluyor, bakın zaten üstünde de yazıyor. Hani ben benim levelim çok yüksek diye hemen kesiyorum arkadaşlar. Mesela bu kılıcım stadı bir böyle böyle oluyor ama şimdi yumrukla birkaç vuruşta böyle bu şekilde kesiyorum. Bakın gördüğünüz gibi üstte yazdığı gibi on bin para kazandım Yeti'yi kestiğim için. Arkadaşlar şu şekilde Yeti farm yapabilirsiniz. Yani mesela A F K bırakırsın. Yeti gelince yine görev al, yine kes, yine al, yine kes. Şu şekilde bu şekilde para kasabilirsin arkadaşlar. Kasabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ikinci taktiğimize geçelim. Arkadaşlar ikinci taktiğimize gelelim. Arkadaşlar ikinci taktiğimiz e, gökyüzü adalarında, yani Skylands e, olması lazım. Skylands'ta arkadaşlar hani böyle bulutların olduğu bir ada var ya, orada işte. Şimdi arkadaşlar bu adada böyle gidiyorsunuz. Bu adanın tabi en yükseğinde arkadaşlar. Şöyle gidiyorsunuz. Bakın burada şöyle gidelim. Gittik ya. Bakın şöyle bir giriş var. Şöyle bir giriş göreceksiniz abi. Burada böyle bir yer var. Burayı böyle geçemiyorsunuz. Buraya arkadaşlar herhangi bir e, şeyle böyle vurmanız lazım. Ben mesela Douglas'a şöyle vurayım. Bakın gördüğünüz gibi kırıldı burası.
Geçtim. Bakın burada bir sürü sandık var arkadaşlar. Buradaki bütün sandıkları şu şekilde e, toplayarak bakın ne kadar para kazanabiliyorsunuz. Yani bunu bir de sandıkları hani yenilenme hızları e, hızlı arkadaşlar. O yüzden burada da hızlıca para kazanabilirsiniz. Bu buradaki taktik de bu şekilde arkadaşlar. Şimdi gelelim üçüncü taktiğimize. Arkadaşlar son taktiğimizde e, hapishanede, yani şu şurası, burada son taktiğimiz. Şimdi arkadaşlar burada mesela şurada ilk başta size başka bir şey göstereceğim. Şöyle yukarı çıkın abi. Bakın şurada böyle bir tane kule var. Burada mavi sandık var. Bunu alıp e, iki bin para alabilirsiniz. Tamam, tabii ki taktik bu değil yani. Burada geldik abi. Bakın burada bir üç tane boss olması lazım. Üçüncü de burada doğuyor. E, daha doğmamış sanırım. Bakın abi şurada şurada ilk başta görev alıyorum abi. Ne görev? Müdür mesela. Müdür görevi e, bana altı bin para verecek. Warden arkadaşlar. Bakın bu Chief Warden, bu Warden. Bu Warden'ı kesmeniz lazım arkadaşlar. Ee, ben tabi tıklayarak kessem bayağı uzun sürer. Şöyle hemen kestim. Gördüğünüz gibi altı bin parayı direkt aldım yani. Burada, burada Warden'dan aldım. Boss oluyor. Burada şimdi ikinci görevim olan e, şef müdürünü de size göstereyim. Bu da on bin para veriyor. Yani Yeti'nin e, Yeti'nin kendisini sadece tek bir boss'tan, buradaki üç boss'tan birini keserek alabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle bunu da hemen kestim ve gördüğünüz gibi on bin parayı aldım arkadaşlar. Ee, üçüncü boss'umuz da gelince ben hemen geri dönerim. Evet arkadaşlar, e, sonunda üçüncü boss'umuz olan e, Swan da gelmiş durumda. Şimdi arkadaşlar siz burada bir saniye, maksimum iki saniye, bir iki saniye beklediniz ama ben yarım saat bunu bekledim arkadaşlar. Onun için yani videolarımı e, emeği için bir aşağıdan like atıp abone olursanız çok sevinirim. Şimdi arkadaşlar bundan da e, hemen size parayla e, hemen görevini alalım. E, şöyle alalım. Gördüğünüz gibi bu da bize on beş bin para verecek. Şöyle hemen bunu yumrukluyorum abi. Yumrukluyorum ve gördüğünüz gibi on beş bin para aldım. Bu şekildeydi arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadar. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, daha fazla böyle para kasma videosu, yani Blox Fruits videosu gelmesini istiyorsanız e, aşağıda yorumlara yazabilirsiniz. E, kendinize iyi bakın.